Evet arkadaşlar, bugün sizinle Seyfettin arkadaşımla e-futbol oynuyoruz. Seyfettin, bize ne söylemek istersiniz?
Merhaba öncelikle. Bugün farklı bir içerikle geldik.
Evet.
E-Futbol iki bin yirmi beş oynayacağız. Brawl Stars yerine.
Evet arkadaşlar, bir de eğlenceli bir şey olacak. Ondan videoyu sonuna kadar izleyiniz. Ve bu videoya beş like gelirse çok mutlu oluruz. Benim takımın A C Milan ve böyle.
Amin.
Seyfettin'in takımı ise böyle arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Kalede Donnarumma var arkadaşlar. O çok iyi. Biz Seyfettin'le hep gülerdik. Yine herhalde güleceğiz Seyfettin. Sen ne demek istersin?
Ben şimdiden güldüğümden dolayı biraz benim güldüğüm belli oldu.
Evet Seyfettin. O zaman başlayalım. Sen de konuşak. Evet, ilk Seyfettinler başlıyor. Çaktırmayın, bir şey yasasam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Hadi arkadaşlar, yeneriz bu maçı. Allah Allah Allah, hayır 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 arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ilk golü de yedik yani. Neyse. Ama şimdi atarız, hiç sorun değil ya. Hiç sorun değil. Şöyle bir şey atalım, olmadı. Allah Allah Allah, yine geliyorlar. Allahu Ekber. Offside. Offside. O kadar kolay değil oradan geçmek Seyfettin.
Kolay.
Aha, kolay. Şimdi gösteririz değil mi arkadaşlar? Hadi. Oğlum kime verdin ya? Ay Allah. Uy. Ay. <laughs> Ay.
Gol.
Tabii faul. Yani. Bu faul değilse şike mi?
Hiçbir şey yapmadım ben. Hiçbir şey yapmadım.
Hiçbir şey mi? Arkadaşlar ya.
Evet.
Yorumlara bekliyorum. Faul değil miydi?
Dokunmadım bile.
Allah'ın azasına. Evet şöyle Kylian, Kylian Mbappe ile.
Dokunmadım bile, ne yapıyorsun ya?
Oo!
Ne oldu?
Ana ben mi kaydım?
Benim adama fol yaptım.
Ana. Seni ana.
Kırmızı kart.
Sen Bittin sen.
Abi. Arkadaşlar ben topsuz alanda kaymışım ben yanlışlıkla adama. Herhalde.
Yanlışlıkla mı?
Evet, <laughs> yanlışlıkla elim kaymaya gitmiş arkadaşlar.
Adamın çocuğu olmayacak.
Arkadaşlar yanlışlıkla elim kaymaya gittiği için kırmızı kart gördüm.
Çok kötü oldu.
Bizim Donnarumma da böyle bekliyor ya.
Hadi.
Vallahi bekliyor ya.
Kanka.
Efendik.
Adamımın, adamımın çocuğu olmayacak.
<laughs> Ay Seyfettin. Çok komik yani.
Çok kötü kaydı.
Çok komik yani. Çok komik ya. Şimdi bir Allah. Ümme. Hayır arkadaşlar geliyorlar geliyorlar. Arkadaşlar vallahi geliyorlar. Arkadaşlar aha Donnarumma. Ya ha Allah. Donnarumma. İşte bizim kalesi. Sizce nasıl arkadaşlar?
Ben Neuer var.
Beğenilerinizle Donnarumma'nın ne kadar iyi olduğunu gösteriniz lütfen. Beğenilerinizle Donnarumma'nın ne kadar iyi bir kalesi olduğunu gösterin. Yani benim Donnarumma'nın.
Tamam anladık be. Ne abarttın be. Kaleci çok iyiyse iyi.
<laughs>
Bizim kaleci Armut mu?
Evet.
Evet mi?
Evet. Bildiğin evet. Hayır, ilk defa hayatında evet görüyorsan şaşırdın.
Evet.
Allah, o o o offside.
Senin kaleci de Armut olacak birazdan. Şimdi değil.
<laughs>
Şimdi.
Ya ama arkadaşlar ya.
Gol sevincine geçiyorum.
Allah ben sana demedim ya. Ni ni ne ne şöyle uy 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 uy. Hadi, hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar Allah Allahümme salli ala Muhammedin Seyyidine ve ala Donnarumma. İşte budur be. Böyle bir kafa indiresem. İndirdim. İndiremedim. Ama topu aldım. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe çok süratli. Vallahi anlamadım ya. Hayır hayır. Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat gidiyor. Sofyan Amrabat değil. Honanda Donnarumma. Hmm. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Olmadı. Top Kylian Mbappe'de. Kylian Mbappe gidiyor. Karşısında Donnarumma. Donnarumma kurtardı. Evet arkadaşlar, illa bir tane gol atmamız lazım arkadaşlar. Ben de size spikerlik yapıyorum. Rövaşata geliyordu. Rövaşata geliyordu ama direkten döndü.
Bunu diyor. Olmadı. Şöyle uzaklaştırdı. Ziziho. Şöyle.
Çok iyi attım ama.
Evet. Olmadı arkadaşlar. Sos. Hayır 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 hayır. Yemeyiz. Donnarumma. Çok iyi bir kurtarış. Evet arkadaşlar, uzun bir video olacak bu sefer. Seviyenizi bekliyoruz. Arkadaşlar adamlar kafa golünden gol attı arkadaşlar. üç sıfır oldu. Öf, öf. Bak ya ver şunu. Ya öyle. Hayır, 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 onu da yiyemeyiz, onu da yiyemeyiz. Dört oldu. Ya niye atıyorsun lan?
Hiçbir şey yok. Ağlama.
Bağlama mı dedi? Tut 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 tut. Arkadaşlar böyle bir gol yok. Bu ne ya?
Adam uçtu.
Bu ne? Bu ne? Aa, beş sıfır. beş sıfır. Allah beş sıfır ya.
O neydi ya?
Aa, bu ne ya? Olmaz olmaz la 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 oğlum oğlum yeter la yeter. Bunu da yemedik arkadaşlar ya. Böyle şey mi olur? Ne buraya atıyorum be. Allah Allah. Allah Allah. Ay Allah. Bari bir tane kafa vursaydık ya. Ona da izin vermediler. Hadi.
Aga be.
Ay. Olmuyor olmuyor.
Mbappe.
Hayır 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 hayır.
Mbappe boş attım.
Sık ulan. Sık. Sık. Ya oho. Tamam arkadaşlar, biz de kaleciyle sıkarız o zaman. Kaleciyle sıkma. Basıyor arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar yedi sıfır. yedi sıfır yedi sıfır arkadaşlar. Vallahi yedi sıfır ya. Ne oluyor ya? Kaleci Donnarumma yine sıfır oynasınız için efsane bir gol değil o. Allah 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 kahretsin. La sekiz sıfır arkadaşlar. sekiz sıfır ya. Arkadaşlar sekiz sıfır oldu ya. Yani artık ümidim kesildi arkadaşlar benim. Neyse Donnarumma koş artık oğlum. Donnarumma koş oğlum. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar atarız. Atarız arkadaşlar. Bari bir gol. Hadi arkadaşlar gol. Gol arkadaşlar, atla arkadaşlar, atla atla. sekiz bir zaten arkadaşlar ya. Zaten sekiz bir. Top dağlara taşlara.
Ramos'un gibi.
Daha otuz dördüncü dakikada sekiz golü yedik arkadaşlar. Daha ne işe de sabah. Evet arkadaşlar bir tane daha yedik. Seyfettin arkadaşımızı alkışlıyoruz. Evet şöyle verdim. Yine mi ya? Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum ya. Evet arkadaşlar bir tane daha yedik. on bir. Evet arkadaşlar öyle şu an oynuyoruz. Ama buradan çevirmek artık imkansız yani. Donnarumma da çok kötü bir hareket oldu. Hmm. Evet arkadaşlar bari oradan koş oğlum. Koş bir da. Hayır hayır hayır. Yunus Akgün gidiyor. Yunus Akgün. Golü mü atacak yoksa bu defans mı kurtaracak, ne oluyor? Oy Allah. Oy Allah yanlış yere attı ya. Hayır hayır hayır. Donnarumma son anda on bire bir oluyordu.
Kaleciye helal olsun.
on bire bir oluyordu.
Arkadaşlar gol yemememiz lazım. Yiyeceğiz arkadaşlar. Yine yedik. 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 Heh. Allah'tan offside arkadaşlar. Yoksa bir tane daha yiyorduk. Ya ver artık ya. Bari bir tane daha atalım. Evet arkadaşlar. Gole gidiyoruz. Şöyle bir pas Kylian Mbappe'ye. Çok skill gidiyoruz. Efsane şekil. Ne oldu? Hayır. Bu. Ya arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Sonraki yarıyı da sonraki videoda çekeceğiz. Hepinize teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bay bay.